Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen bir rivayet İmam Tirmizi nakletmiş. Diyor ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. İttakul hadise anni. Benden hadis nakli konusunda çok dikkatli olun. Veya başka bir anlaşılma biçimi şöyle olabilir. Benden benim söylemediğim şeyleri nakletmekten uzak durun, sakının. Yahut benden hadis nakli konusunda çok titiz olun. Çok titiz olun, kılı kırk yarın. Benden sadece benim söylediğimi bildiğiniz şeyleri nakledin. İttakul hadise anni illa ma alimtum. Sadece benim söylediğimi bildiğiniz hadisleri nakledin. Benim söylediğimi bilmediğiniz veya şüphede olduğunuz, tereddüt ettiğiniz, bana aidiyeti konusunda kesin emin olmadığınız hadisleri benden nakletmeyin, bana atfederek hadis diye nakletmeyin. Femen kedebe aleyye müteammiden, her kim benim üzerime bilerek yalan uydurur, benim üzerimden bilerek yalan uydurursa, فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ, ateşteki yerine, ateşte oturacağı yere hazır olsun, hazırlansın. İbn-i Mace de bu rivayeti Abdullah İbni Mesud ve Hazreti Cabir'den nakletmiş radıyallahu anhuma. Ve fakat İttakul hadise anni illa ma alimtum kısmını nakletmemişler. Sadece men kedebe aleyye müteammiden kısmını nakletmişler bu rivayetin. Evet, bu arkadaşlar usulü hadis kaynaklarında lafzi mütevatir hadise örnek olarak yaygın biçimde zikredilen bir hadis. Men kedebe aleyye müteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Pek çok hadis alimi bunun mütevatir olduğunu söylemişler. İmam Taberani'nin bu konuda özel bir çalışması var. Turuku hadisi men kedebe aleyye müteammiden diye özel bir çalışması var. Bu rivayetin tariklerini toplamış. İbn Hacer el-Askalani rahimehullah Fethül Bari'de bu rivayet üzerinde duruyor, geniş bir şekilde duruyor ve bir takım alimlerin bu rivayetin iki yüz sahabiden geldiğini tespit ettiklerine dair nakillerde bulunuyor. Kendisi de bu rivayetin mütevatir olduğunu söylüyor. İmam Taberani'nin bu cüzüne, bu çalışmasına da değiniyor. Ee, ve bu hadisi nakleden sahabilerin adını zikrediyor Fethül Bari'de. Yerinden okunmasını tavsiye ediyoruz.
Bunun dışında da lafzi olarak mütevatir hadisler vardır. Ama elimizde mevcut mütevatir hadisleri ihtiva eden kaynaklarda zikredilen hadislerin büyük çoğunluğu mütevatir manevi dediğimiz tarzda nakledilmiş mütevatir hadislerdir. Lafzi mütevatir hadisler sayı olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından çıktığı gibi nakledilmiş olan hadisler gerçekten azdır. Ama manayla rivayet araştırıldığında hadis alimleri tarafından çok sayıda nakledilmiş manayla rivayet olduğunu tespit edebiliyoruz. İmam Suyuti'nin Katful Ezharil Mütenatire, Kettani'nin Nazmul Mütenatir isimli eserleri mütevatir hadisler konusunda elimizde mevcut çalışmalar olarak biliniyor. Kettani'nin kitabı diğerine göre daha sonra yazıldığı için onun İmam Suyuti'nin tespit edemediği bazı rivayetlerin de tevatürünü Kettani tespit etmiş. Bu bakımdan değerli, kıymetli bir çalışma olarak elimizde mevcut. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu rivayette arkadaşlar kendisinden hadis nakledilmesi meselesine, meselesinin hassasiyetine dikkatimizi çekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hadis nakletmek başka birinden bir söz nakletmeye benzemez. Çünkü bu hadis dindir, din naklediyorsunuz. Ulemadan pek çok kimse bunu bu şekilde ifade etmiş. Dindir bu, din kaynağıdır. Din naklediyorsunuz. Dolayısıyla dikkatli olmanız lazım. Yani Kur'an'dan olmayan bir şeyi bu Kur'an'dandır diye ona izafe etmek ne kadar büyük bir cürümse, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin söylemediği bir şeyi de o söyledi, bu sünnettendir, bu hadistir, bu vahiydir diye ona izafe etmek de bu kadar büyük bir cürümdür. Tarih içerisinde uydurma hadis meselesi söz konusu olduğunda bir takım insanların tırnak içinde iyi niyetli bir şekilde hadis uydurduğunu görüyoruz arkadaşlar. Önemli bir şey bu. Hadis uyduran herkes kötü niyetle hadis uydurmuyor. Hatta diyebiliriz ki hadis uydurucuları içinde zındıklar vesaire taifesi bir tarafa, kötü niyetle hadis uyduran kimse yoktur. Hep her biri mutlaka bir iyi niyetle hadis uydurur. Ama ve bunu yaparken de ben Efendimizin aleyhine değil lehine hadis uyduruyorum derler. Yani hadisi uyduruyor, Efendimizin aleyhine olacak şekilde değil lehine olacak şekilde. Nasıl bir gerekçeyse.
Bugün de maalesef bu tarz şeylere rastlıyoruz. Seyrek de olsa, nadir de olsa rastlıyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e dikkat çekmek, onun üstünlüğüne, faziletine dikkat çekmek gibi bir takım iyi niyetlerle tırnak içerisinde uydurma olduğunu bildikleri rivayetleri nakleden insanlar var. Maalesef bu, bu hadisin tehdidinden dışarıda kalan bir şey değil. Niyete mütevakkıf bir şey değil bu. İster sui niyetle, ister hüsnü niyetle bir kimsenin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin söylemediği bir şeyi ona atfetmesi caiz değildir, haramdır ve bu kimsenin akıbetinden korkulur. Bir diğer mesele de şu arkadaşlar, bu din kemal bulmuş. Bizim bu dinde eksik bırakılmış herhangi bir noktayı tamamlamak gibi bir gayretkeşlik içine girmemiz hem yersiz hem son derece tehlikeli. Allah ve Resulü bu dini tamamlamış, hiçbir eksik nokta bırakmamış. Biz sanki bir eksiklik varmış gibi bir anlayışla uydurma hadis imalatına girişirsek kendimizi bu dinde şari mevkiine koymuş oluruz, Allah korusun. Yahudilerin ve Hristiyanların yaşadığı tecrübe tam da böyle bir şeydir. Allah Teala'ya ve onun peygamberlerine söylemedikleri şeyleri söyledi diye atfetmek Yahudi ve Hristiyan tavrıdır. Böyle bir tavrın Müslüman cemaati camiası içerisine, ümmet fertleri içerisine nüfuz etmesine hiçbir şekilde müsaade etmemek lazım. Bu, bunun toleransı olmaz. Bir Müslüman kardeşimize bile söylemediği bir şeyi söyledi diye atfetmek büyük bir günahtır, iftiradır. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapılırsa bu vebalın altından kimse kalkamaz, Allah korusun.